Hocam dediğiniz hangisi?
Şimdi şunlar yeni, yeni çalışmalar.
Bunlar yeni. Bunlar yeni. Güzelmiş.
Yani S G K'sı maaşı sadece bir ay için. Yemesi, içmesi.
Bu şu an kaç kilo var?
Mesela bunların üzerinde mümkün olduğunca çapak bırakmamaya çalışıyoruz. Kabuk yaptık. Yani sadece şu ağaç dokusu bir haftalık bir çalışma. Ellere insanların herhangi bir zararı olmasın diye tek tek bunlar, evet, zımparası.
Aynen zımparalanacak. Zımparalandı.
Şimdi,
Buralar biraz sivri durmuş.
hı hı. Onları da şey yapalım.
Aynen. Sağlamlaşması gerek.
Tek tek bunları kontrol ediyoruz. Bir daha kontrol aşamasından geçecek. Şu an buradaki eserimiz böyle kanatlanmış ağacın üzerine konan bir kartalı tasvir etmek istedik. Aslında bir yerde de Beşiktaş'ın simgesi, sembolü olmuş. Bazen şahin olarak çift başlı bir bakıyorsunuz bir tarihte, mitolojide yer alıyor ya da çift başlı kartal olarak yer alıyor. Bizim ecdadımız zaten bu tür mitolojik olarak veya gerçekte var olan bu figürü çok sayıda kullanmış. Biz de bir ağacın üzerine konmuş geri dönüşümden tamamen sıfır atık diyebileceğimiz atık malzemelerden bu şekilde böyle hareketli bir e, figür yapmaya çalıştık. Böyle pençelerini ağacın üzerine tamamen koymuş. Ağacın üzerinde işte e, sincap yuvası ya da herhangi bir ağaç kakanın açmış olduğu bir e, yuva var. Aynı şekilde damarlarını çok görmekteyiz şey olarak. Bunun yapılması sadece ağacın üzerindeki kabukları yapmak yaklaşık bir haftamızı aldı. Yüzlerce metali, kaynak malzemesi ve spiral malzemesini kullanarak buradaki dokuları oluşturmaya çalıştık. Yine aynı şekilde atık malzemelerden eseri yapmaya çalıştık. Bazen mesela insanlar şunu diyebilir: kanatları niçin bu şekilde veya gagası niçin böyle? Bazen malzeme kendi yerini bulur. Mesela diyelim ki şu an gagasında kullanmış olduğumuz malzeme atık malzemelerden bir döküm parçasını burada kullandık.
Gaga şeklini verdi. İstesek biz bunu tamamen düzeltip anatomik form olarak da yapabilirdik. Ama sıfır atık malzemesinde atık malzemeleri kullandığınızda malzeme de bir yerde kendi şeklini oluşturacak. İşte benim sanatımda, yani kullanmış olduğum sanattaki en önemli şeylerden bir tanesi malzemenin kendi formunu bulmadan yerini alması. Yaklaşık olarak bir ayımızı alan bir e, eser oldu. Yani sayısını tahmin edemiyorum ama tahminen herhalde üç binin üzerinde bir parçanın olduğunu söyleyebilirim. Yani dozer parçalarından ağacımızın alt tarafını oluşturduk. Yani e, dişli malzemeleri, ağır malzemeleri alt tarafa koyduk. Burada da amacımız şuydu, statik denge dediğimiz, yani e, yüz elli kiloya yakın olan bir eserden bahsediyoruz. Alt taraftaki ağırlık merkezini tutmak ve üzerine de malzemeyi yığarak nesneyi oluşturmak. E, Bununla birlikte yani üç binin üzerinde parça net bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, sanayiden alınan atıklar bunlar. Yani gidip de herhangi bir şekilde bir demirciden sıfır malzemeyi almadık. Yani çalışmalarımızda o, o şey yok. Mesela gözlerde bizim sanayide dişlilerde bilyaları oluşturan, hareketli mekanizmayı sağlayan parçayı kullandık. Mesela burada saç olarak mesela görmüş olduğumuz parçalar bizim çivi yapımında kullanılan çivi telleri. Arka tarafındaki mesela şu yelelerini oluşturan, daha sonra tüylere doğru giden parçalar ise koskocaman bir dişliydi. Dişli parçasını tek tek spiralle keserek formunu oluşturmaya çalıştık.
Büyük ihtimalle yok. Çünkü yok bu tarafa gelecek hocam. Birlikte gidelim.